Çiftçilere destek ödemeleri bugün başlıyor. Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişçi sosyal medyadan paylaşımda bulunarak 156 milyon 585 bin liralık destek ödemelerini bugün saat 18'den sonra üreticilerimizin hesaplarına aktarıyoruz, hayırlı ve bereketli olsun dedi. Arılı kovan desteği 143 milyon 883 bin, bitki karantinası tazminatı desteği 10 milyon 827 bin, sertifikalı tohum kullanım desteği 812 bin 481, çambalı telafi desteği 192 bin 300, damızlık ana arı desteği 45 bin, düve alım desteği 688 bin, yangın ve selden zarar gören kovan desteği de 136 bin lira olarak açıklandı.